Sevgili izleyiciler, ilk bölümümüzde konuğumuz Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Üreme Endokrinolojisi ve İnfertilite Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Hulusi Zeyneloğlu olacak. Kadınlarda çikolata kisti olarak da bilinen endometriozis, tüp bebek tedavisiyle ilişkisini ve endometriozis hastalarının ne zaman tüp bebeğe yönlendirildiği ile ilgili sorulara cevaplar bulacağız kendisinden. Hocam hoş geldiniz programımıza, güzel bir gün diliyorum size de.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hocam şimdi tabii tüp bebek tedavisinin farklı nedenleri olabiliyor. Endometriozis de bu konulardan bir tanesi nedenlerden. Biz daha çok tabii çikolata kisti olarak biliyoruz. Ee, hocam e, şimdi endometriozis nasıl bir sağlık sorunu ve üreme sağlığı ile ilişkisine dilerseniz böyle bir giriş yapalım. Sonra tüp bebek tedavisiyle ilgili de merak edilen sorulara cevaplar bulalım.
Evet. Endometriozis e, basitçe rahim içi dokusunun her ay adetle değişen e, dokunun, ki biz buna endometrium diyoruz. Normalde e, normal bir akış gösterip vajenden dışarı çıkması lazım. Bazı kadınlarda tüplerden geriye gidip karın boşluğuna yerleşmesini söylüyoruz. Tabii bu hücrelerin yanında kök hücreler de oluyor ve bunlar karın zarı üzerine, yumurtalık üzerine yerleşiyorlar ve yaşamaya devam ediyorlar. Bir müddet sonra aynı turpun yerleşmesi gibi daha derine yerleşip normal hormonlara da yanıt vererek bunlar da kanamaya başlıyorlar, dökülmeye başlıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Kapalı bir ortam oldu mu, yumurtalık gibi bir yerde böyle ekim oldu mu? Tabii her ay kanaya kanaya içeride bir birikim oluyor. Ameliyat sırasında biz bunu açtık mı? Yani tabii ilk benzeten kötü benzetmiş. Adı gibi güzel bir şey değil. Sıcak çikolataya benziyor. O yüzden çikolata ki, evet, e, o yüzden adı çikolata kisti görünüyor.
Herhalde renginden mi hocam bu rengi alıyor?
E, yani mesela aynı şekilde şeker hastalığı da böyle. Adı esasında sempatik geliyor ama pek öyle değil.
Şeker hastalığı ama değil mi? Evet, gidişat.
E, şimdi bundan dolayı bu büyük bir sağlık, kadınların üreme sağlık sorunu ve kadınların da sorunu.
Evet.
Yani çünkü beraberinde ağrı ve e, kısırlık sorunu eşlik ediyor. Bu
Çoğunlukla eşlik ediyor mu hocam üreme güçlüğü?
e, her zaman doğru değil ama e, üreme biraz e, toplumumuzun her kesiminde de olsa geciktirilmeye başlandı.
Hı hı. Hı hı.
Artık e, yirmi dört yirmi beşte evlenen insan sayısı azaldı, daha ileri yaşlara itildi.
Hı hı.
Bu eskiden beri var olan bir şey. Ama şimdi öyle olunca daha çok adet görülüyor. Daha fazla adet görülünce, yani doğumdan önce bu hücrelerin artması daha da çok oluyor. Yani bunu kümülatif bir etki olarak görürsek birikiyor. Benim esas dikkatimi çeken, tabii biz artık çok uzun yıllardır bu işlerle uğraştığımız için hani iki bin onlara kadar endometriozis belli bir hasta oranımız idi.
Evet hocam.
Ee, ama iki bin onları biraz geçelim, tam oraları bilemiyorum ama son üç dört yıldır çocuk olamayan, yumurtalıkları zayıf diye gelen kadınların önemli bir kesiminde, neredeyse yüzde ellisi altmışında çikolata kistiyle beraber geliyorlar. Yani son yıllarda. Ee, ve daha da e, e, kötüsünü söyleyeyim.
Arttı.
Rahim duvarında e, endometrioz odakları oluyor. Yani e, normalde bir sır tabakası var. Bu hücreler aynı midemizdeki asit salan hücrelerimiz gibi e, mide duvarımızı, mide kasımızı geçmiyorlar.
Hı hı.
E, bu çünkü bir sır tabaka. Ne zaman ki bir ülser oluyor, e, o zaman mide delindi denebiliyor. İşte aynı şey e, rahim duvarında da oluyor ve bu e, yayılıyor. Tabii bu beraberinde e, biz çikolata kisti görmesek de e, yerleşme sıkıntısı, yani bebeğin yerleşme sıkıntılarını görüyoruz. Buna da adenomiyozis diyoruz. Son yıllarda çok arttı. Yani geçen yıl, yani son iki yılda çok dikkat etmeye başladık. Eskiden bu kadar yoktu adenomiyozis. Ama son yıllarda arttı. Bunda bence çevre faktörleri de var.
Ne tetikledi hocam? Çevre faktörleri mi?
Çünkü zamanında bunlarla ilgili çalışmalarda da bulunmuştum ben. Amerika'da biliyoruz. Özellikle e, Fransa'nın e, sanayi bölgeleri, Belçika, tabii Belçika çok e, yüksek endüstriyel bir ülke.
Evet.
E, buralarda e, bin dokuz yüz doksanlarda başlayan çalışmalarda sanayi artıklarının artması, pestisitlerin çok kullanılması, hormonlu gıdaların tüketilmesi endometriozu artırdığını e, biliyorduk.
Hepsi bunlarda etken mi?
Ama bu bizim de başımıza geldi. Artık genç kızlarımızda endometrioz çok. Yani daha hiç doğum yapmamış yirmili yaşlardaki kadınlarda adenomiyozu sık görüyorum. Bu da ne yazık ki çevre kirliliğinin bir etkisi olduğunu söyleyebilirim.
Artık çevreye, doğaya ne kadar saygı göstermemiz gerektiğini hocam.
Evet.
Yaşadığımız salgınla da zaten bunu çok iyi hani gördük, anladık ama tek bir şey yok tabii.
Evet.
Pek çok farklı etkisi olabiliyor. Yani doğaya, çevreye saygı gerçekten günümüzün en önemli konusu herhalde hocam.
E, saygı, e, doğaya saygı duymadım. Doğa da sana saygı duymaz, o kadar.
E çok çok yani basit bir şey değil mi?
Evet.
Hocam şimdi endometriozis peki tedavi edilebilir mi? Yoksa yani endometriozis hastaları yani üreme güçlüğüyle karşı karşıya kaldığında ne olur?
Biz esasında endometriozu tedavi etmiyoruz.
Hmm.
Bazı kronik hastalıklar tedavi edilmez. Te- yönetilir.
Bu kronik bir hastalık yani.
Evet, kronik hastalık. Çünkü üreme çağı boyunca devam edecek. Rahim durdukça o üretmeye devam edecek.
Evet.
Bu da e, biz temizlesek dahi gelecek. O yüzden endometriozun tedavisi bir kavram yok.
Ne yapıyorsunuz peki hocam?
Şu anda yok. Hani şimdi bu e, yeni teknoloji, bu M R N A aşılarıyla beraber bunların arkasından bir şey gelirse onu şu anda söyleyemem ama e, yani bir çığır açılmadıkça bugünkü teknolojiyle elimizde yok. Ne yapıyoruz? Biz yönetiyoruz.
Yönetiyorsunuz.
Nasıl yönetiyoruz? Bir, Hastanın ağrısı varsa hastanın ağrısına yönelik hem tıbbi bir tedavi veriyoruz ki bu tip tıbbi tedavi verirken hamile kalması mümkün değil. Ya da cerrahi yapıyoruz. Cerrahi yapıp odakları temizliyoruz, yapışıklıkları açıyoruz, kistleri boşaltıyoruz veya çıkarıyoruz. Yani bunlar temel yaklaşım. Ama cerrahinin şöyle bir pahası da var. Cerrahi kuvvetli yaparsak pelvik kanlanma azalıyor. Yumurtalıktan doku çıkarırsak yumurtaların rezervini düşürüyoruz.
Hmm.
Sonuçta üretkenliği kısmen de olsa azaltıyoruz.
Etkilemiş oluyor.
Evet, hem de az değil bayağı ciddi azaltıyoruz. Bundan dolayı ameliyatı seçilmiş vakalarda ve özel durumlarda yapıyoruz. Eskisi kadar çok ameliyat tarafında değiliz. Hastalar kendi başlarına gebe kalabilirse kalıyorlar. Kalamıyorlarsa biz çok fazla uğraşmayalım diyoruz. Tüp bebeği alıyoruz.
Bir bekleme süresi var mı? Mesela normal bir çiftte hani bir bekleme süresi var hocam.
Esasında çift bize geldiğinde diyor ki iki yıldır biz hamile kalamıyoruz.
Konuşuyoruz sizinle ama. Hmm.
O zaman bekleme süresinin bir anlamı olmuyor.
Zaten süre geçmiş.
Ama evlenmeden önce tetkik yaptırmış,
Evet hocam.
bir muayeneden geçmiş, orada çikolata kisti saptanmış.
Evet.
O zaman durumu değerlendirip, erkeği de değerlendirip karar veriyoruz. Yani şöyle bir şey söylüyoruz. Bir iki üç ay, dört ay bir deneyin isterseniz kontrolümüzde. Gebe kalmazsanız herhangi bir tedavi yöntemine başvururuz diyoruz.
O zaman
Şimdi burada tabii en önemli şeylerden bir tanesi çikolata kistlerin yönetimi, ne yapalım? Kisti çıkaralım mı, çıkarmayalım mı? Kistin çıkarmazsak kist başımıza bir yerde bela olacak. sekiz santimlik bir endometrioma ile ameliyat, tüp bebeğe girilmez. Çünkü bunun apsesi oluyor.
bunun boyutu mu önemli o zaman? Endo, endometriozisin boyutu önemli.
Evet, boyutlar da önemli. Yani şimdi bu bir besi yeri, içinde kan var.
Evet.
Siz yumurta topluyorsunuz. Oraya bazı mikroplar geliyor. Dışarıyla temas iğneyle giriliyor. Ve apseye de gidebilir. Yani, yani bizim bugüne kadar tüp bebekte apsesi olmuş olan bütün hastalar endometrioz hastası. Çok fazla görmedik ama o yüzden endometrioz hastayı ameliyat, tüp bebeği almadan önce kistlerinin ya ameliyat sırasında alınmış olması ya ameliyatta değil de e, girişimsel radyoloji veya bizim tarafından boşaltılmış olup içinin alkolle yıkanmasını istiyoruz.
Hmm.
Çünkü alkol oradaki hücrelerin önemli bir kesimini öldürüyor. Bir ay dinlendirip ertesi ayda tüp bebeği alıyoruz. Ya da ameliyatta kisti boşaltıp ertesi ay ameliyat alıyoruz. Yani bunlar
Tüp bebek başarısını etkileyecek unsurlar.
tüp bebek başarısını etkilemek, yani artırmak, artı bir de e, ne diyelim e, ama hastanın başına bir şey getirmeyelim diye.
Evet.
Daha dün geldi hastanın bir tanesi. Mart ayında tüp bebek yapılmış sekiz santimlik endometrioma.
E, ağrısı artıyor, ağrısı artıyor. Bana gelemeden hatta online görüşme yaptık. Çünkü Covid döneminde de herkes böyle kolay da gelip gidemiyor.
Gelip gidemiyor.
Bir gördük, daha doğrusu orada gördüler, acil kisti patlamış. Tubo ovaryen apse şeklinde her şey birbirine yapışık. Şimdi ağrı derdi de başladı kadıncağızın.
Tedavi sonrası mı oluyor hocam bu?
E ama sekiz ay sonra. Çünkü bunlar kaçınılmaz. Yani gebelikler gelmez olabilir.
Ha, gebelikte bile bu sorunlar olabilir.
O yüzden kistlerin bir şekilde büyük kistlerle ben aldırmam, ettirmem, yumurtalım zayıf deyip de yani bunların da böyle bir riski var.
Hı hı.
O yüzden hani burada doktorla beraber karar verip kişisel yönetim içerisinde bulunması gerekiyor.
Hastaya göre. O zaman hocam endometriozis üreme güçlüğüne neden oluyorsa, yani çoğu hastanız tüp bebeğe yönlendiriliyor diyebilir miyiz? Bu yanlış bir cümle olur mu?
Yok olmaz. Şu anda gerçek bu.
Gerçek bu. Tüp bebek tedavisi son basamak tedavi zaten.
Neredeyse burada ilk basamağa doğru kayıyoruz.
İlk basamağa doğru kaymış oluyor.
Evet.
Çünkü ciddi bir üreme güçlüğü nedeni aslında endometriozis.
Evet. Evet.
Peki hocam şimdi tüp bebek başarısını da etkiliyor tabii bu böylesi bir sorun.
Evet.
Yani tüp bebek başarısını siz yükseltmek için bazı işlemler yapıyoruz dediniz.
Yapıyoruz. Şimdi neler görüyoruz? Birincisi her hastanın çikolata kisti, endometriozu aynı değil. Yani bu geniş bir spektrum. Yani nasıl her şarkıcının güftesi diğer güfteye uymadığı gibi burada da hani şarkı deyip geçiyoruz belki yüzeyel olarak aldığımızda ama burada da böyle.
Evet.
Yani her endometrioz aynı değil. Bazı hastalarda bu çikolata kistinin içindeki kan etrafa nüfuz ediyor. Ve bu kanın içerisinde demir var. Demir çok yüksek bir oksidan. Ve bunlar inflamasyon yapıyorlar. Hem oksidasyon yapıyor hem inflamasyon yapıyor. Etrafındaki yumurtalara zarar veriyor. Bazı hastalarda yumurta kalitesi etkilenmiyor. Bazı hastalarda çok kötü yumurta alıyoruz. Kötü yumurta aldığımız hastalarda hani çok yapacağımız bir şey olamıyor.
İşler daha mı zor gidiyor hocam?
Evet, daha kötü. Çünkü over artık lime lime olmuş. Hani beslenemiyor. Etrafta çok oksidasyon var. Ne kadar antioksidan kullansak, bazı destek olduğunu düşündüğümüz tedaviler versek ki en çok işe yarayanlar neler? Yani bizim e, omega üçün yüksek doz omega üç işe yarıyoruz. Artık hastalar da öğrendiler. Resveratrol burada çok etkili. Koenzim Q on e, buralarda öneriyoruz, e, veriyoruz.
Öneriyor musunuz hocam?
E, Ve böyle bir tedaviler versek dahi hani bazı hastalarda tekrarlayan kalitesiz yumurta alma durumlarımız söz konusu oluyor. O yüzden bunların tedavilerine ne yapalım, ne edelim diyoruz. Şimdi elimize yeni e, ufuklar gelmeye başladı.
Şimdi tam da bunu soracaktım. Şimdi biz pek çok yeni teknik, yeni teknoloji konuşuyoruz hocam tüp bebekte.
Konuşuyoruz ama tabii bazı e, e, neler yapabiliriz?
Peki endometriozis hastaları için var mı umut?
Bir ameliyat sırasında, hani ameliyat yaparken şimdi artık Covid nedeniyle biraz geciktik. Ee, hani her olay zamanında olmuyor ne yazık ki. Biz mesela yumurtalık dokusu dondurmaya e, başlayacağız ama bir türlü başlayamadık. Ama malzemelerimiz hani şu bir ay içerisinde falan gelecek. E, yumurtalık dokusunun bir parçasını alıp saklayıp hani ameliyat sırasında, ama tabii ki nekrotik dokudan değil, yani kistin olduğu taraftan bir şey gelmiyor. Yani çalışmalarımız onları gösterdi. Ama sağlam olabilecek dokunun bir kesimini alıp saklayıp ondan sonra aynı kanser hastalarındaki gibi yumurtalık dokusu nakli yapılabilir.
Hmm.
Bu hastalarda bu ameliyat sırasında bir kısmının aktive edebiliriz biz. I V A diyoruz buna. In vivo aktivasyon. Over dokusunun bir parçasını aktive edelim istiyoruz. Şimdi onlara başladık. Kötü yumurtalık rezervi olan hastalarımızla onu yapmaya başladık. Çünkü sadece ilk önce bu Japonya'dan bildirilmişti. Şimdi Avrupa'dan da güzel veriler verilmeye başlanınca biz de hastalarımıza bunları artık e, yapmaya başladık. E, sonuçlarını bekliyoruz. O yüzden yumurtalık dokusu mümkün olduğu kadar, yani ameliyatı yaparken hani bir iki ay sonra yapacağımız tüp bebek veya uzun vadede tüp bebek olacaksa dokuların saklanmasını da e, yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bir de şöyle bir tehlike daha var. Bu çok önemli.
Evet hocam.
Kist çıkarıldığı zaman orada bir boşluk oluyor. Ve yumurtaların büyümesi de esasında boşluğa doğru, yanında bir sıkıştıran bir doku olduğu zaman yumurtaları, yani çünkü anne karnında doğan bir kız çocuğunun yumurtaları, belki o yumurtanın bir tanesini on üç yaşında, onun üç milim ötesindekini kırk beş yaşında yumurtlayacak. Bu nasıl mekanizma oluyor? Çünkü bunlar orada saklanıyorlar. Yani e, sıkıştırılarak saklanıyorlar. Eğer üzerindeki basınç azalırsa ve yumurtalar, evet, e, tam bir mekanik değil.
Mekanizma.
Çünkü etrafta büyüme faktörleri de devreye giriyor. Ama basite indirmek gerekirse böyle anlatayım. Yumurtalar büyüyor. O yüzden biz oradan kisti çıkardığımız zaman ne kadar iyi bir ameliyat yaparsak yapalım, yumurtalar çok hızlı bir harcanma dönemine giriyorlar. Yani ben bunu yıllardır görüyorum. Ne koter kullanıyoruz, ne bir kanama oluyor. Ama yumurtalık beklediğimizden daha küçük.
Evet.
Ne ana damarına zarar verdik, ne şeyine zarar verdik. Şimdi bunlardan anladık ki o yumurtalık dokusunun oluşturulması gerekiyor.
Ama yine de
Şimdi onlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Acaba bir oraya bir matrix yap, oluşturabilir miyiz? Bir sıkıştırma şey yapabilir miyiz? Ama en iyilerinden bir tanesi böyle hastaların bir yumurtalık dokusunun uzun vadeye saklanması en iyi, evet.
saklanması sonra endometriozis cerrahisi yapılacaksa yapılabilir mi?
Yok, cerrahi sırasındayken yapalım istiyoruz bunu.
Ha.
Yani hastaya şey yapması. Bunlar da geleceğin düşünülen yöntemlerinden bir tanesi. Tüp bebekte mümkün olduğu kadar hem adenomiyozden de şey olsun diye. Hani embriyoları alıp kaliteli ise kalitesini belki genetik incelemeyle de tartarak, ölçerek E, embriyoları saklayıp sonra geçici menopoza sokup öyle gebe bırakalım. Öyle çok hastamız var doğurttuğumuz.
Son soru olsun hocam. Çok az bir vaktimiz kaldı. Yani endometriozis bu kadar evet sık görülüyor günümüzde daha fazla ve üreme güçlüğüyle de birebir ilişkili bir konu. Korunmak mümkün mü? Neler önereceksiniz?
Korunmak mümkün değil ama erken fark etmek mümkün ve çok önemli.
Erken fark etmek.
Birincisi, hep bunu söylüyorum ben, herhalde yıllardır buraya geliyorum.
Çok kısa değinelim.
Anneler adet gördükten sonra kız çocuklarını üç yılda bir doktora getirmelerinde fayda var. Kist, kist, kist nedir?
Kontrol için.
Yani takip edilsin. Ondan sonra bunları doğum kontrol haplarıyla yavaşlatabiliriz. Durduramayız, yavaşlatabiliriz. Belki arada bir boşaltabiliriz. Onu yaptığımız hastalarımız var. Girişimsel radyolojide. Geçici menopoza sokabiliriz, yavaşlatabiliriz. Durduramayız hastalığı ama çok yavaşlatabiliriz.
Ama kontrol altına almak çok önemli.
Evet, kontrol altına alabiliriz.
Ve bu da ileride tabii hocam çok büyük bir artı olarak
Evet. Evet, benim e, üniversitede e, öğrenci iken gelen hastalarım var. Evlendiler, iki çocuk bile yaptık bunlara. Ama bunlar bilinçli. Yani ne olduğunu biliyorlar.
takipte olan hastalar.
Evlendiği zaman boşa harcayacak vakit yok. Hemen çocuk için e, uğraşıyorlar. Gerek kendileri gerek tüp bebekte doğurttuğumuz çok hastamız var. Üniversitedeyken gelen hastalarım çoktur.
Yeter ki erken fark edilsin. Bu da çok önemli.
Erken, evet.
Genç kızları da lütfen jinekolojik muayene için, kontrol için hocam üç yıl, üç yılda bir H P V aşısı yine çok önemli.
Evet. Tabii. Tabii bunun sadece bu su yok. Bunun H P V aşısı var. Ee, genel kontrolü var. Anomaliler var mı yok mu? Erken menopoza bir meyillik var mı?
E hepsi değerlendirilmiş oluyor hocam, değil mi?
Hepsinin beraber değerlendirilmesi lazım. Ben yirmi bir yaşındayken sadece kontrole gelen, ders anlatırken e, kendinden kuşkulanan öğrencilerimizden bile erken menopoza giden hastalarımızı gördük.
Tek bir konu değil.
Hani bazı şeyler yapabiliriz. O yüzden e, üreme dönemi, e, üreme sağlığı evlenince başlamaz. Adet olunca başlar.
Daha erken yaşlarda, adet olunca. Hocam çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için. Sağ olun, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.